Biber hastalandı. Sapsarı, sanki güz günü. Hatta biberini de döküyor bak. Yere dökmüş. Ne yapayım ben bu hasta biberi arkadaşlar? Ne yapmam lazım? Hani söylerseniz çok mutlu olurum. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım köy evimizin bahçesine ve domates hasatına. İlk defa domates hasatı yapacağız. Bayağı 10-15-20 gün önce domatesler tek tük erdi. Yiyecek kadar alıyorduk. Ama bugün aşağıdan yukarı bütün garıklarda ne var ne yok toplayacağım arkadaşlar. Tabii ki de güzeller güzeli kızım Kevser'e götürmek için ne var ne yoksa toplayacağız Allah'ın izniyle. Hadi buyurun domates hasatına gönül dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Bizlerde bir yaramazlık, bir sıkıntı, bir sorun yok. İnşallah sizlerde de yoktur. Hepinize selam olsun, sevgi olsun, saygı gitsin. Şu anda saat 6:30. Ay aydın oldu şöyle. Gün yavaş yavaş kızardı. Doğu tarafından şöyle doğuyor yuvasından. Ben de domates hasatına başlayayım dedim Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Gönül dostlarım, Ülker abla yelek giymişsin yaz gününde diyeceksiniz. Üşünüyor, soğuk. Sabah kalkınca inanın buz gibi. Bizim Kütahya'nın havası sabah erken saatlerde kalktığında buz gibi oluyor. Çok soğuk oluyor. Bayağı donuyorsun. Öğlenin sıcağında cayır cayır yakıyor. Asfalta yumurta kırsan pişirir. Akşamüstü biraz serinliyor. Gece yorgan atarsın üzerine, battaniye atarsın. Öyle pikeyle, mükeyle, çarşafla yatamazsın. Öyle bir şey var arkadaşlar. Havası. Bahçede çalışan, su sulayan, işte benim gibi hasat toplayan ya da çapa yapan kim varsa hepsi ceket yelek giymiştir. Çünkü hakikaten soğuk. Kırmızı yelek hafif ince yani. O yüzden yaz gününde sabah sırtımıza dakı dakı veriyoruz. Dülbenti sorarsanız da dülbent domates toplarken özel olarak kırmızı örtündüm. Neden derseniz bunu Selendi tarafına çekime gitmiştik. Oradan bir tane takipçimiz verdi. Dedi ki bana Ülker ablacığım domates toplarken bu şıngır şıngır pullu kırmızı dülbenti örtünür müsün dedi. 2 sene önce verdi arkadaşlar. 2-3 sene olmuştur. Örtündüm ben onun dediği sene.
Geldim burada domates toplarken hatta bir sürü bir kamyon <laughs> domates toplamıştık diyebilirim. Yani çoktu. Nasıl değerlendireceğim diye endişelenmiştim o sene. Acayip bir domates vardı arkadaşlar. Bu sene yorum atmış. Ablacığım benim dülbenti hiç örtünmüyorsun ya artık, sevmedin mi diye. Ben de gene domates toplarken hadi gönlü kalmasın örtüneyim dedim. Hayır, çok sevdim. Sağ ol, var ol. Bak kimisi de çürümüşler. Bunların. Sevdim. Sevmez miyim? Şöyle. Suya değdiği an çürüyor bunlar. Ya da toplamadığımız zaman. Erdi de toplamadık mı da çürür. O yüzden toplayacağız hemen. Erenleri alacağız. Biraz da çakırlı toplayacağım. Çakırlı çakırlı. Yola dayansın diye. Bunlar inşallah Kevser'e gidecek de. O yüzden çakırlı çakırlı topluyorum. Vay. Suya değmiş. Çürümüş. Bunlar benim İzmir'de kendimin uyuttukları. Hani kasalara uyuttum ya arkadaşlar Şubat ayında. Onlar güzel çıktı tohumları. Fakat 14 Mayıs'ta don aldı domatesleri, öldüler. Sonra toplama diktim. Oradan buradan toplayarak diktik. Tabii toplayarak diktiğimiz için de kimisi çeri çıktı, kimisi sırık domates çıktı, kimisi salçalık domates çıktı, böyle değişik değişik çıktı.
Olsun. Hepsi de nimet yeriz de. Yalnız böyle köy domatesi çıkmadı diyebilirim. Gayet çakırlılarından, göklerinden alıyorum. Çok erginlerini ayıracağım zaten. Onlar yola dayanmaz. Yaralananları ayırıyoruz. Suyu hepsini çürütür. Yani şöyle yaraları döşeseydik buraya suyuyla hepsi çürür. Hadi bakalım, bana kolay gelsin arkadaşlar. İnşallah. Pembe. Pembe bu. Pembe domates. Çok lezzetli olur. Pembenin ziraatta olanı da var böyle. Hiç özürsüz yumruk gibi güzel. Ama bu lezzetli. Bu daha güzel. Bu da onun kırmızısı.
Sizi yolacağım. Siz domateslerin suyunu içiyorsunuz. Gidin bakayım. Ha şöyle gidin. Heh. Sizi gidiler sizi. Şuna bak köke. Doyar mı bu? Doymaz. Sarmaşık zaten onlar çok içiyor suyu. Onları da gördüklerimi pıtır pıtır kopardım şöyle. Elimin erdiği yerleri. Hadi bakalım. Sarmaşığı kopardıktan sonra domatesi dolanmış sarmış ya. Onları ayıklamaya çalışmıyoruz çünkü domatesin dallarını kırar. Kökünden koparıyorum, bırakıyorum. Allah, nefret geldi şu sarmaşıktan, semizotundan gari. Yol, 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 yol. Bitmedi. 41 kere maşallah. Bundan tohum alabilirim. Çünkü şıkır şıkır dökmüş bir tane daldan. Maşallah bir sepete yakın oldu ya. Toplamadım bunu bilerek. Kevser'e götürelim diye.
Heh, bak sarmaşıklar yolduk yolduk kaldı domateste. Şimdi suladığımız zaman suya değdi mi domatesler çürüyor da şöyle altına yastık yapıyorum otlarda. Amacım domatesleri suya değirmemek. Şöyle de bunu attık mı tamamdır. Bu değmez artık. Bir kökten yarım sepet domates. 41 kere maşallah.
Ülker'in Dünyası izleyicileri, hoş geldiniz Ülker'in kanalına. Değerli arkadaşlar, gece düğünden saat 2'de geldim. 2'de gelince tabii biraz yorgunluk da var. Biraz geç kalktım. Ülker Hanım biliyorsunuz o hiç uyumuyor zaten. O saat 4 dedi mi ondan sonra ayakta. Ben de kalktım. Şimdi biraz Ülker Hanım'la bahçeden domates toplayacağız. Polenler gelecek bugün. Yakuplar gelecek. Onlara da burada kahvaltı hazırlayacağız. Ülker Hanım da domatesin aralarını açıyor. Birbirine girmiş dallar. Böyle bir çalışma yapacağız bugün inşallah.
Bugün böyle güzel güzel bakımını yapın, toplayın.
Hı, yap.
Sen de kahvaltı hazırlayabilirsin.
Tamam. Hazırlarım ben.
He, tamam o zaman. Hadi bakalım bize kolay gelsin.
İyi, hadi bakalım görüşürüz.
Ben erken kalktım. Zaten biraz topladım arkadaşlar da uyuyan prens de kalktı.
Evet. Hı hı.
<laughs> Sağ ol. Güneş de ne güzel doğdu pırıl pırıl. Çok işimiz var. Kahvaltıyı içeride masada mı yaparız, bahçede mi yaparız?
Bahçede yaparız.
Bahçede yaparız. O zaman hazırlayan. Bugün hamur işine yapamayacağım.
Yok yok, yapma zaten hamur işi yani.
Domateslerle. Domateslerle uğraşacağım. Aslında çiçek kızartı verseydim iyiydi. Dün topladım. Şimdi onu yapamayacağım gali. Domatesler aslında biraz büyüyünce şöyle domateslerini vermeye başladığı zaman yatacaktı sağa sola. Şöyle güzelce bir tarafa yatacaktı. Yatıramadık biz hastane işleri falan olunca böyle birbirine girdi. Dedim nasıl olsa yatırmakta geç kaldık ya arkadaşlar. Hadi dedim toplarkana güzel güzel aralarım. Ama ot sarmaşıkla sarınca bir taraftan da otlarını koparıyorum. Sarmaşıkları şöyle kopardım yerde de bırak bırak veriyorum. Yani ayıklamaya kalkarsam domatesin dallarını kırar.
Şöyle aralıyorum Allah'ın izniyle. Domatesleri topladık arkadaşlar. Biraz da şöyle otlarını yoldum, ayrıştırdım. Ortadaki o birbirine karışmışlık vardı ya, onları ayırdım filan. Mecburuz buna gönül dostlarım. İşte böyle şöyle biraz araladım, yatırdım. Domateslerin açıkta kalanların üzerlerini örttüm sarmaşık otuyla. Şeftali yine bahçede böyle maşallah, onlar da domates gibi gibi. Çok ufak ama bu çok lezzetli bir şeftali. Böyle hızlı büyüdü, bir hastalandı. Dibine su verdik. Göktaş attık dibine. Göktaşı, göz taşı diyen olmuş, zararlı diyen olmuş, kimyasal, kimisi hayır maden o yerden çıkıyor diyen olmuş. Bir sürü yorumlar aldık. Hepinize saygılar olsun, selamlar olsun, sevgiler olsun arkadaşlar. Hemen göktaşına değineceğim de şurada bizim susakta bildiğiniz bayağı bir gitmiş. Hünnabın başından öyle dönerek şuradan ucu geri sarkmış. Sevgili arkadaşlar, domates toplamak insanı batırıyor. Böyle elimiz, kollarımız, üzerimiz simsiyah oluyor. Böyle bu domatesin yaprakları üzerimizi çok batırıyor. Şimdi göktaş hakkında hemen bir iki bir şey söylemek istiyorum. Göktaşı kimyasaldır veya değildir bilmiyorum ama biz de ta bahardan başlıyoruz. Bütün sene emek veriyoruz, hastalanıyor. Hastalandığında işte ağaçlar olsun, sebze olsun, ne bileyim kiraz orada kuruyordu. Kökünü kurt kesmiş idi, kurt yemişti. Kurdunu çıkardık, attık. Yani kenara attık kurdu. Dediler ki takipçilerimiz göktaşı atın düzelir. Gerçekten kiraz düzeldi arkadaşlar. Domatesler hastalandı. Daha çiçeğe kaçmadan sapsarı yanık gibi hastalandı. Sevgili takipçilerimizden birkaç tanesi göktaşı at, o iyi olur. Göktaşı biz her zaman atan değiliz. İlk defa bu sene domateslere attım ben. Domateslere derken hasta olan köklerine bir çay kaşığına yakın ya da öyle bir mançan bütün garığa boydan boya serpiştirdik. Biz göktaşı kimyasal mıdır değil midir tartışılır, bilmiyorum. Eski göktaşlar ta dedem ebem gününde babam gününde çift sürerken arkadaşlar buğday ekeceğiz ya Ekim ayında. Yere saçacağımız buğday tohumuna göktaşına bulardık. Masmavi ondan sonra saçardık. Bunun nedenini ben sordum babama. İşte yerde böce börtü yemesin, tohum hastalanmasın, kışın etkilenmesin diye, kıştan soğuktan Tohum bulanıyormuş, ekiliyormuş. Ta bu mesela dedemin dedesinden beri böyle geliyormuş. Ama lakin şu var. O zamanki göktaşlar belki de yerden direkt çıktığı gibidir. İşlem yapılmamıştır. Şimdiki göktaşlara diyor Şahin işlem yapılıyor diyor. Kimyasala dönüştürülüyor dedi. Bilmiyorum artık nasıl. Göktaşı sulandırıyorlar. İçine de kireç katıyorlar. Bunun adı da bordo bulamaç olmuş. Bunu da kışın ağaçlara atıyorlar. Bunu İzmir'de her yerde herkes atıyor. Yani sebze olarak ilk defa bu sene attım ben. Şimdi o zehirdir atmayın diye yorumlar alınca tabii ki de kaideye alıyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Yazan elleriniz dert görmesin. Düşüncelerinizin çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizlerden. Biberler şu anda birkaç tane hasta var aralarında sarı sarı. Onlara kesinlikle atmadım. Öyle deyince ne yapalım, kurursa kurusun dedim. Ama bu göktaşı gerçekten hani iyi bir araştırmak lazım. Bazı ziraatçılar hayır bunun bir zararı olmaz, bu ilaç değildir diyorlar. Bazıları hayır bu kimyasaldır, ilaçtır diyor. Yani kimin dediğine inanalım, ne yapalım bilmiyoruz ama şöyle biz de işte bütün sene uğraşıyoruz. Sebzeler hastalanınca da çare arıyorsun. Doğal semizotu, sirken otu, ısırgan otu mesela ben bunların suyunu hazırladım. İşte onları kestik, bidonlara doldurduk. Hatta hala var. Suyunu bir hafta, hani onları bir hafta ıslattık. Isırganı özellikle semizotunu döktüm. Hiçbir tesiri olmadı, iyileşmedi. Bütün domateslere o hastalık saracaktı. Hatta videonun birinde dediniz ki hastalıklı domatesi yol at Ülker abla. Hepsine bulaşmasın, elini de yıkamadan öbürkülere değme. Evet onu da yaptım. Ama baktım ki ara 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 hepsi hastalanacak, gidecek. Biz de mecburen çaresizlikten böyle göktaşı serpiştirdik arkadaşlar. Bilmiyorum artık, ben şuna çok güvendim. Asırlardır dedemler, ebemler bu göktaşı kullandığı için ama o zamanki göktaşla şimdiki göktaşın arasında ne fark vardır, nasıldır ben bunu bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorum desem yanlış ifade kullanmış olurum, yanlış söylemiş olurum. Şahin'in dediğine göre o zamanki göktaşlarda kimyasal yokmuş, yerden çıktığı gibi. Yani ben bilimsel adını bilemem. Bizim köyde göktaşı deniliyor ama göz taşı diyen de var. Onu da gene bilemem arkadaşlar. Yani bizim köyde öyle adı. Hemen bak hastalanan biberleri de size göstereyim arkadaşlar. Ne yapayım o zaman böyle hastalanan sebzelere başka bir öneriniz var mı arkadaşlar?
Hani gök taşının dışında ne önerirsiniz? Kimisi de işte şeker gübre at, çimen gübre at demişler. Atmadım. Şeker gübre, çimen gübre atmadım. İşte hastalananlar. Başka bir öneriniz varsa ne olur? Söylerseniz çok memnun, mutlu kalırım. Şimdi göstereyim size hastalanan biberi de. İnşallah önerilerinizi yazın arkadaşlar. Ne olursunuz. Bildiklerinizi yazın. Ben sizlerden çok şey öğrendim. Hakikaten haklarınızı helal edin. İyisiyle kötüsüyle 5 seneyi geride bıraktık, devirdik arkadaşlar. İnanılmaz derecede benim böyle kültürüm arttı. Sizlerden öğrendim. Şu biberler yemyeşil, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle hemen şurada bak bir tane biber hastalandı. Sapsarı, sanki güz günü. Hatta biberini de döküyor bak. Yere dökmüş. Aha biberini atmış üzerinden. Şu biberde hastalık yok. Bak maşallah. Aha. Çıngıl çıngıl dökmüş. 4-5 tane var. Hatta dibinden 3-4 tane aldım. Melemen yaptık. Bu hasta. Şuradaki de hasta. Aralarda var mı? Ta öbür başta arada da var. Suladık ya. Gece suladık dinamayla. Kuyudan maşallah. Şimdi çamurda giremiyorum. Ne yapayım ben bu hasta biberi arkadaşlar? Ne yapmam lazım? Hani söylerseniz çok mutlu olurum. Sevgili arkadaşlar, gönül dostlarım, Allah'tan izin olursa 2 günlüğüne İzmir'e gidiyoruz. İnşallah geriye sağ salim döner geliriz bahçemize. Şimdilik evimiz Allah'a emanet olsun. <laughs> Doldurduk, topladık. İşte bahçedeki ganimetlerden. Çayırca'dan 2 koli yumurtalı verdik Kevser'e. Şunda eşyaları var. Domatesleri topladık. Ve İzmir'e çıkmak için bakacak konuldu. Yola çıkıyorlar. Böyle yavruma patatesdir, şudur budur doldurduk inşallah elimizde olanlardan. Özlem burada ya, ona her zaman alıp yedirebiliyoruz, götürebiliyoruz. Kevser uzakta olduğu için böyle özene bözene hazırladık bakıcı inşallah. Şimdilik domates toplamadan köyümüzden bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize de iyi bakın diyoruz ve hadi bakalım Allah'a ısmarladık arkadaşlar. İzmir'de görüşürüz. İzmir'deki bahçede. Kendinize iyi bakın.